Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere en ortasına kadar pirinci tane tane pişen, baharatlarının mükemmel uyumuyla yaz aylarının vazgeçilmezi olan biber dolması tarifini paylaşıyorum. Tüm püf noktalarını vereceğim. Dilerseniz tarife geçelim. on beş tane orta boy dolmalık biberin içlerini temizleyerek işe başlıyorum. Ben bu şekilde açmayı tercih ediyorum. Bu şekilde dolmaları daha rahat dolduruyorum. Ama siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İlk püf noktamız biberlerin alt kısmına bir bıçak yardımıyla birkaç delik açmak. Böylelikle pirinç için ihtiyacı olan suyu kolaylıkla alabilecek. İkinci püf noktası biberler için pirinç miktarını belirlemek. Benim biberlerim orta boy olduğu için biber başına bir buçuk yemek kaşığı silme pirinç koydum. Biberleriniz daha küçükse bir yemek kaşığı, daha büyükse iki yemek kaşığı ile hesaplayabilirsiniz. on beş tane biberim olduğu için ben burada yirmi iki buçuk yemek kaşığı pirinci kabıma koydum. Üçüncü püf noktamız pirinçleri sıcak suda on beş yirmi dakika bekletmek. Bu işlem çok önemli. İç harcımızın en ortasına kadar yumuşak olmasını sağlıyor. Pirinçler bu şekilde tane tane pişiyor. Gelelim iç harcımıza. Pirinci güzelce yıkadıktan sonra bir orta boy kıyılmış soğanı, iki diş rendelenmiş sarımsağı, bir yemek kaşığı domates salçasını, çeyrek çay bardağından biraz fazla zeytinyağını, kıyılmış maydanozu, bir tatlı kaşığı tuzu, bir çay kaşığı tatlı kırmızı toz biberi, bir tatlı kaşığı kuru naneyi, birer çay kaşığı karabiber ve pul biberi ekliyorum. Burada da çay kaşığının ucuyla kekik ve yine çay kaşığının ucuyla kimyon ekliyorum. Kimyon ve kekik baskın baharatlar olduğu için çok çok az ekliyorum. Bu şekilde mükemmel bir koku ve tat veriyor. Fazlasını kullanmanızı tavsiye etmem. Hepsini güzelce karıştırıyorum ve kıvamı sulandırmak için bir tane de rendelenmiş domates ekliyorum.
Biberleri doldurmaya başlıyorum. Burada harcı sıkıştırmadan boşluklu bir şekilde koyuyorum ki pirinçler rahat bir şekilde şişsin. Ve burada gördüğünüz gibi hesaplarımız tuttu. İç harcımız hiçbir şekilde artmadı. Üzerini domates dilimleriyle kapatıyorum. Az sıvı yağında biraz domates salçasını kavuruyorum. Biraz tuz da ekliyorum. Sıcak suyumu da göz kararı ekliyorum. İlk önce kaşık yardımıyla biberlerin üstüne sosu gezdiriyorum. Kalanı biberlerin boylarının yarısından biraz fazlasına gelecek şekilde ekliyorum. Bu pişirmemiz için gerekli su miktarı. Kısık ateşte elli elli beş dakikada piştiler. İçlerinin ne kadar güzel piştiğini burada görebilirsiniz. Lezzeti de gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.